Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine Dilara ablanın hesaptayım gençler. Bu hesapla büyük ihtimalle bir bayrak troll serisi başlatacağım. Çünkü bayağı bir beğendiniz. Bu hesapla da bayrak troll yapmak gençler cidden benim hoşuma gidiyor. Emojilerden dolayı olabilir. Her neyse gençler, videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam, tam şu anda bir yorum, bir like atarsanız ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Önemli yani, bildirimleri açmanız önemli gençler. Lütfen bildirimleri açın. Her neyse. Ben yavaştan videoya gireceğim. Videoya girmeden önce şöyle bir destansı gösteriş kalsın. Avatar bunu yapmıştım. Avatar çerçevesi bunu yapmıştım. Arka planı komple değiştireceğim. Şöyle. Tamam. Arka planı böyle yaptık gençler. Şimdi profilimizi gizleyelim. Giysileri kapattık. Popülerliği kapattık. Royal Pass'ı da kapattık. Prestige'i de kapatalım. Okey. Şimdi silahları da kapatmadan önce elimize hangi silah alalım? AKM'den bunu alalım. Okey gençler. Şimdi hangi setle gidelim mesela? Bakıyorum, bakıyorum. Bununla gidelim. Şu an okeyiz gençler. Tek sıkıntı şu an destansı gösteriş arayıp bulmak. Destansı gösteriş bulalım. Jet Kayse.
Dünya başı.
Kadına.
Şöyle gidelim, bir selamımızı verelim. Selamünaleyküm.
Abi selamünaleyküm.
Emojimizi yapalım.
Aleykümselam.
O da yaptı.
Abi siz TikTokçu musunuz?
Oo güzel. Güzel güzel.
Bilmem TikTokçu muyuz?
Kapışmaya başladı.
Evet, ben de TikTokçuyum.
Gençler bunlar kapışmaya başladı.
Aynı anda yaptık ama ya.
Bak nasıl da emoji yapıyorlar bak.
Hem jetler falan ya.
Bunlara şimdi
Abi bana
Oyunun en sağlam, en eski, en güçlü klanı biziz.
saplayacağız. Bak ölüm makinesine çekiyor. Ne yaptığımı yapma diyor.
Alkan aynı emojileri yapma da.
abi bana
Hadi.
Aynı emojileri yapmayayım mı?
Durmak yok.
durmak yok abi.
Bekle o zaman.
Durmak yok. Alkan durmak
Evet,
Abi kaç kaç?
yok.
çok emoji yaptım. Onunu.
Emoji boz. Emoji boz. Doğukan.
Abi.
Ben mi emoji basayım?
300 destansı bozmayayım bence.
Abi yapmayın, telefonum kasıyor ya.
Gençler onu bunu boş verin de yayındayız herhalde.
Evet.
Yayında mıyız abi? Çok
Adam
Canlıyı tanıyorum.
dizi AFK.
isim kartını çekti <laughs> görmüyor musun?
Neyse emoji yaptım iyiydi.
Dur dur reis. Bir dakika bir dakika çıkmadan.
He.
Tanıyorum ben bunu.
Çok dizi AFK abi.
İyi ki küfür falan etmemişiz anasını satayım.
Ne oldu?
E ne oldu? Ne oldu abi?
Aynı emojileri
Ta
Reis bulamadım seni ya. Bu
Beni mi?
yaptım diye.
benim şeyim kuzenimin hesabı.
Yulaf bak.
O yüzden benim ger 15.000 destansı.
<laughs>
Japonya sıktım.
Ay, hiçbir şey anlamadım abi dedim.
Gelir.
Abi bana duvar abi.
Kardeşim elinize sağlık ya.
<laughs> Eyvallah.
Elinde sağlık.
Aa, bir dakika lan bu şey. Ses tanıdık geldi.
Kim?
Anos, Anox, Anox, Anox.
<laughs>
Doğru doğru.
Evet evet Anos.
Lan.
Anos.
Vallahi Anox sesinden belli ha.
Güzel güzel.
Anos abi ne yapıyorsun?
Güzel kapıştık. Ben videodayım gençler. Öpüyorum sizi.
Abi beni TikTok atar mısın?
Reis Allah'a emanet.
O değil de nasıl düştünüz bu trolü anlamadım.
Öpücük. Kim Türk?
Reis ya bu isim ne
Vallahi ya.
Aynen abi ya.
alaka ya? Hayır. Hayır ismi de geçtim. Başta yaptığı emojiler bir de yeni çıkan. Vallahi buna ben bile düştüysem herkes.
Aynen. Abi lobi troll mü? Lobi troll mü abi?
Lobi troll, lobi troll. Hadi öptüm size. Ne düştük ya. Yemin ederim var ya. Ay bak bu hesapla, bak benim hesapla yapsam anlıyorlar ama bu hesapta çok kolaylıkla bayrak troll çıkartabiliyorum, anlamadım ya. Emojimi yaptım. Aha yaptı lan bu sefer, yemin ederim. Şunu yapayım. Hadi.
Dur bakalım, dur dur dur. Okey. Tamam, no problem. Şunları biz de yapalım. Gel bakalım, gel aslan parçası gel. Öyle herkese emoji yapılmaz ama unutmayın bunu. Gençler Can birazdan rahmetli olacak. Hazır mısınız? Şöyle basit emojilerden devam edeyim ben de. Şöyle yapayım. Hazır mısınız? Saplama zamanı geliyor. <laughs> Bakma bana öyle. Erkek ya. Daha dur oğlum, daha destansıyı takmadım. Bekle. İsim kartı nerede? Kardeşim geçmiş olsun. Kardeşim geçmiş olsun. Bakma bana öyle. Şu gözlerine söyle. Eline sağlık. <laughs> Öpüyorum seni, bay bay. Erkek ya. Şunu takalım. Devam. Destansı yok. Allah Allah. Allah Allah. Selamünaleyküm. Bir tane emoji yapalım. Mumya yapalım. Seri katili yapalım.
Galiba aradığımı buldum.
Emoji yapmaya gelmiş.
Galiba emoji yapmaya gelmiş.
Aynen.
Evet evet. Şöyle gülüyüm.
Liva partnerin var mı senin? Kendime partner arıyorum.
Al işte ya.
O sensin değil mi?
Tamam, emoji yapın emoji. Firavun mu? Aha başladı. Yemin ederim başladı. Gel.
Ben yaptığım emojiler bilmiyorum.
Bu memlekette size ya bize dar gelir Gökhan abi.
Evet sen.
Yap bakalım lan destan lan çerçeve çekti sandım ben ha. Arkadaki kuş daha çok konuşuyor bunlardan, yemin ederim. Hazır mısınız? Geliyor. O geliyor. Dur az daha kapışayım. Az daha kapışayım. Gülüyüm. Şöyle.
<laughs> Tamam, bitti. Liva'da bitti tamam.
Livada bitti mi?
Ayıktım.
İşte bak onu demeyecektin kardeşim. Livada bitti demeyecektin.
Ben devam edebilirim.
Sen devam et hadi şimdi et hadi. Hadi et.
Yok abi gülmeye başladı bitti bunda ya.
Just say the word. I can teach you.
Hadi et.
Oyun çöktü ama.
Oyun çek.
Hı.
Hadi et, devam et kardeşim hadi.
Metin abinin hesapla gelince benim mental sağlık. O Metin abide de var.
Kardeşim devam edebilirsin ya, sıkıntı yok.
Hmm. <laughs> Hay.
Bö.
Başka keyfin nasıl? Keyfin nasıl?
İyi kral sen.
İyidir valla ne olsun bir partner arıyorum ya.
Devam edebilirim dedin ya emojiye. Böyle bir durakladın. <laughs>
Evet. <clears throat> Hesabın iyi abim.
Eyvallah.
Allah daha güzelini nasip etsin.
Amin amin.
Amin amin. Önce millete Allah versin ondan sonra bana versin.
Ben kaçıyorum.
Allah'a emanetsin.
Adamsın lan Gökhan.
Sen de öylesin. Abi
Güzel insan.
Yaşıyor.
önce millete versin ki sonra bana versin. Çünkü milletin gözü kalmasın bende.
Aa, oğlum harbi duygulandırdın lan beni. Allah helal olsun sana.
Valla ben hep düşüncem o abim.
Adamsın sen. Öpüyorum seni. Oğlum çok iyi insan lan.
Öyle.
Vallahi çok iyi insan ha. Gençler neden destansı gösteriş az eskisi gibi çok değil ya? 90'lar Okan. Takım dolu diyor dur. Hele şükür ya.
Oda kartı var ha.
Selamünaleyküm.
Orada artık rüya gibi halimiz var mı bizim ya?
Şöyle bir emoji yapalım. İkinci emojimizi yapalım. Üçüncümüzü yapalım. Aha yapmaya başladı aslan. Başladılar emoji yapmaya. Dur dur gençler. Bunlara çok güzel saplayacağız şimdi. Aynı emojileri bir daha yapacağım. Devam devam. Hadi bakayım. Şunu yapayım.
Herkes birer porsiyon söyle.
Birazdan rahmetli olacaklar. Bak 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 bak. Tamam ne oldu şimdi?
Ya parasını amına koyayım ya.
Bak gülüyor ya. Bak
Hacı veririm ben parayı amına acım burada ölüyor.
sapladığını sanıyor şu an ama birazdan
Abi doymadım ya. Yok. Nasıl almıyorum? Bir ekmek bile. Oktan mesela şöyle yapabilir.
izleyin. Bak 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 bak.
Biliyor musun?
Bekle lan. Oğlum var ya.
Mesela porsiyon ciğer söyler.
Bekleyin siz bekleyin.
Ayrıca yanına 3 porsiyon kanat, porsiyon da kanat.
Gel gel. Şimdi gel. Bak bak.
Hani böyle 2 porsiyon şart. Olursa bu tabi. Kere gerek mi? Şey söyleyeyim sana.
Tamam.
Tamam. Ama pirzola, et pirzola isteyen varsa mesela o ketiyle de söyle.
Gel gel aslanım.
Tamam. Şimdi
Güzel hesabı varmış adamın ya. 300 hesap çıktı.
Öyle firavun çekmeye, ölüm makinesi çekmeye benzemez kardeş bu işi. Gençler rahmetli oldu. İkisi de şu an mezarına çiçek koyacağım ikisini.
Gitti mi kankam?
Ne oldu? Yapsana emoji. Dur ben hala emojiye devam edeceğim bu arada. Nadirleri yapayım sadece. Adamlar izleme moduna geçti ya, şaka gibi.
Efendim kanka?
Geçmiş olsun diyorum. <laughs> Rahmetli oldunuz.
Kanka 300 çerçeveye takınca ben bıraktım zaten.
<laughs> Geçirenler sağ olsun yazmış.
<laughs> Güzel hesap.
<laughs> Hiç beklemiyordunuz değil mi böyle bir hesaptan?
Ya kanka neler çıkıyor boş hesap olduğunda?
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Beklemiyordum yani böyle hesabın farktan baktım da arka plan da bu.
Ya oğlum ya. <laughs> Vallahi videodayım.
Video falan çekmedin değil mi la?
İzlersiniz.
Senin adın ne TikTok'taki?
YouTube'a atıyorum. Anox.
Anox sen misin?
Evet.
He, anladım kanka.
Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz kanka, sen de Allah'a emanetsin.
Gençler Liva Alkan ismiyle YouTube'a bu hesapla Bayrak Troll serisini başlatayım mı? Beğendiniz mi? Beğenenler tam şu sahnede bir like açsın. Bir de yorum atsın. Abi Liva Alkan'la devam yazsın chat'e. Chat'e demişim ya. Yayın yapa yapa chat diyorum yorumlara. Pardon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Emoji kapışacak ben birilerini bulayım ya. Dilara abla nerede? Şu Dilara abla gelin yanına gel ben bir gideyim.
Dur, çözemedim orayı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Geliyor.
Abla bayrakta destansı gösteriş yok ya. Bir yardım edin de bir emoji dur.
Hemen edelim.
Ekran gitti. Heh, bir yardım edin de abla.
Dur.
Emoji kapışacak birilerini bulalım.
Hemen. Jojo'cum var mı eğlence parkında birileri?
Vallahi dolu adam var, bunlar bana emoji yapamıyor ki. Aa dur buldum bir tane barlardan.
Ben de geliyorum o zaman, bekle.
Bir dakika buraya bir şey var.
Tamam sen oradan bulmaya çalış.
Neyse.
Ben de bir tane eğlence parkı gideyim. Ben de oradan bulmaya çalışayım.
Ha, burada bir tane bunlar yapabilir.
Eğlence parkından destansı gösteriş avındayız. 37 kişi var. Aa burada kapışak diyor, gel.
Dur götürüyorum bak. Dur. Bakalım çok çok
Arabayla giderken emoji kapışıyoruz. Böyle bir şey olamaz ya.
Geliyorum arabaya arkamıza da. Al sesim geliyor mu? Volkan.
Lobide kapışın desene şuna. Şey, Red Zone lobide kapışın desene, ateş var ya.
Kanka istersen lobi gel. Ateşpare. İstek attık lobi gel.
Dur bakalım.
Kabul etmiş mi? Sor bakayım.
Etmiyor ki. Yok söylemedi.
Bana bak bana. İkiniz de lobiye gelin bakalım. İkiniz de. Ayrılın takımdan.
Tam Memo musun sen?
Aynen Memo'yum. Ayrılın takımdan lobiye gelin bak.
İstek attım sana Memo.
Tamam ayrılın takımdan gelin.
Ayrılın gelin diyor.
Aa abla ben sizi çekeceğim. Durun şunların lobisine gidelim.
Tamam.
Dur nereden çıkıyorum ha? Tamam.
Çık takımdan. Düş düş takımdan düş.
Oha beyip meyip çekti bu kız.
Gire lobi yap. Lobiye geçelim.
Beni de al.
Gire lobiye geç.
Çek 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 çek, mevzu başlıyor.
Selam.
Biz 8 yapma şansınız var mı ya?
Ay.
Yo niye başkaları mı gelecek?
Lobi çekti.
Aynen bizim arkada şeyler de var da bizim abiyle bir abla var yanında.
Ablamız gelecek.
Emojiyi kapıştıracak olan kim?
Ha bu hesap.
Tamam kapıştırsın.
Tamam. Biz 8 yapma şansınız var mı işte onu soruyorum.
Bak bak nasıl.
Bir de yan taraftan da şeyler gelecek bizim bir abiyle abla.
Niye oğlum onlar izleyecek mi?
Oy hesabı iyiymiş.
Aynen. Bekle başlıyoruz.
Ya da bir dakika dur bakayım.
Başlıyoruz mu? Başlıyoruz mu?
Bir dakika dur. Nereye gitti ki? Alo. Bir yazayım bir dakika. Hah başla başla aynen. Başlıyoruz.
Başla başla.
Lobi 8 yap. Lobi 8 yap.
Okay.
Başladık.
8'i mi yok?
Hadi.
8 yapsan yanında birileri vardı. Onlar çekecektik ya.
Gel gel. Yapıyoruz şu an. Sağlam kapışma gidiyor. Oğlum kızla emoji kapışıyorum ya. Ama kendilerine çok güveniyorlar bakalım.
Biraz sırayla git.
Şu sert emojileri en son yapacağım. Setleri en son yapacağım. Şunu da yapayım. Bak bak. O bir tane yapana kadar ben 10 tane yaptım ama. Şöyle güleyim.
Şunları yapayım, hızlı hızlı yapacağım. Kızın hesabı da nadirmiş bu arada ha. Gel gel. Onlar bende de var bu arada. Oy, kızın hesabı güzelmiş. Oğlum 300 destansı olmasın bu kız? Şöyle yavaştan kapışalım. Şunları da yapayım. Bak bak. Yap hadi. Dur bir güleyim. Şöyle gülücüğümüzü atalım. Şunları yapalım.
Biraz hızlı hızlı yap.
Gençler ne zaman saplayalım? Merak ediyorum. Ne zaman saplayalım? Dur. Eski emojileri tekrar yapayım. Eskileri yapayım bir daha. Bak dalga geçecekler. Yaptıklarını yapma diyecekler.
Hira başa mı sardın?
Başa mı sardım ya?
Yine baş.
Başa sarmamak lazım.
Aynı emojileri yapıyor şu an.
Aynı emojileri yapıyor diyor.
Bunda bayağı var bayağı.
Bitti ben de diyeyim dur.
Aynı emojileri yapıyor.
Eline sağlık.
Bitti mi?
Bitti bitti. Eline sağlık dedim dur.
Hira gerisini hızlı hızlı yap. Bas bas hızlı bas git.
Gülüyorum bak bak. Hesabı iyiymiş diyeceğim dur. Hesabı iyiymiş.
Hızlı bas hepsini bekleme.
Hesabı iyiymiş dedim.
Bas bas devam et durma hadi.
Bak bak. Bak bak. Şu anda havalanıyorlar ya, hızlı hızlı yap. Gel. Daha ben başlamadım oğlum.
Ay ay. Hesabı iyi. Aynen. <laughs>
<laughs> Ay. Bak bak durdu, emoji yapmayı bıraktı. <laughs> Sustular lan.
Şimdi ne oldu?
Sustular sustular. <laughs> Devam.
Kanka devam da sen sırayı bozdun be. Niye sırayla yapmıyorsun da direkt baştan bu şekilde yapıyorsun?
Baştan başlayayım, ayıp ediyorsun. O kaldığı yerden devam etsin mi? Baştan başlayayım.
Bir daha konuş.
Diyorum ki o kaldığı yerden devam etsin, ben baştan başlayayım istiyorsan, sıkıntı yok.
Sesini aç, sesini. Sen kimsin?
Anox ben.
Anam. Yayında mısın şu an?
Değilim değilim. Videodayım.
Videodasın. Neyse neyse eline sağlık.
Kanka sizin de elinize sağlık. Memo Reis ben seni siliyorum ha bu arada.
Silebilirsin, sıkıntı yok.
Eline sağlık.
Eyvallah senin de.
Memo bir an yenildim sandın değil mi kardeşim?
<laughs> Senin profiline girdim fark ettim 300 destansızın da kız olduğuna aklım ermedi.
<laughs> Olsun.
Yok, ben adıyorum.
Ne ateş var ya?
Çerçeveyi çek. Ben biliyorum, tanıyorum. Adı da biliyordum. Ama
He, doğru.
Ben adı yeni görüyorum.
marka olarak biliyordum. Kiva marka olarak biliyordum.
Doğrudur doğrudur. Elinize sağlık, güzeldi ya.
Bir ara marka eline adı.
Senin de eline sağlık.
Kendi hesabıma değilim artık, Dilara ablanın hesabıyla troll yapacağım. <laughs>
<laughs>
Güzeldi güzeldi, hadi elinize sağlık, görüşürüz.
Elinize sağlık reisler. Hadi Allah'ım.
Oy. Biraz da şöyle yapalım o zaman. Destansı gösterişi yoksa biraz da tepki alalım abi. Takalım bunu. Şu profili ben bir düzelteyim şimdi. Hangisini taksak? Yırtıcı Şahin. Tamam, bunu takalım. Buradan bak, Prestij bende niye gözükmüyor ya? Profili ben bir doldurayım şimdi. Scarlet nerede benim nadir Scar? Ha, burada. M16 AK, bir dakika lan. Başka ne vardı nadir bu hesapta? Kar 98 koyduk. Uzi'yi de koyalım. Tamam. Buraya da şimdi doldurayım. Otomatik nişandan AKM'yi, M16'yı, Scar'ı. Tamam. Arabalar full Maserati. Şu an okey herhalde. Buraya bunu koyayım. Bunu koyayım. Bir de bunu koyayım. Okey. Biraz tepki almak için gidiyorum gençler lobilere. Şimdi tepki zamanı. Emoji kapışacak bulamadık. Tepki madem alalım şöyle. Pompacı Mami 31.
Hadi başka bir tane açsanız da.
Oğlum lan. Bu kim lan?
Şey Erencil falan açın ya.
Adamda maskara var lan.
Adamda maskara mı? Maskara ne alaka lan? Daha maskara değil.
Abi sende buz diyarı var mı?
Selamun aleyküm.
Al bak buz diyarı.
Biz kombin istemiyoruz. Buz diyarı istiyoruz.
Hangi buz diyarı kardeşim?
Ya abinin işi gücü yok, sana buz diyarı versin.
Al bak buz diyarı.
Bak abi sana gülüyor.
Bak buz diyarı.
Helal olsun abi.
Lan.
Oha ya.
Abi helalimsin.
Oğlum adamlar oynamış oyunu.
Oğlum bunlar daha çocuk lan. Kıyamam bunlara, kurban olduklarım.
Abi bende işte bunlar var. Tek bu var abi. Biz fakiriz.
Lan oğlum sizin canınızı yerim. Öpüyorum ben sizi, hadi görüşürüz. Siz fakir değilsiniz oğlum. Siz adamsınız adam. Emoji yapan yok. Neyse, bugünkü videomuz buraya kadar olsun gençler. Videoyu erken çektim, belki ondan dolayıdır. Sizleri çok seviyorum. Videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.